Sayın Başkan, hayırlı sabahlar.
Ha, günaydın sevgili Gökhan, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Rahatsız ettik sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi Sayın Başkanım, bir açıklama yaptınız. Dert oldu memlekete. <laughs> Siz de görmüşsünüzdür. Vallahi ben de yarası olan kocunur dedim ama e, bu Hitler benzetmesini kullandınız mı? Tam olarak ne demek istediniz? Bunu bazı çevreler bilinçli olarak başka yerlere çekmeye çalışıyorlar. Bu konu hakkında birkaç bir şey e, duymak istiyoruz sizden efendim.
Tabii. Ama sevgili Gökhan, tabii ben çok takip edemedim kim nereye çekmeye çalışıyor ama ben herhangi bir adayı Hitler'e benzetmedim. Ben sadece biliyorsunuz Hitler döneminde bir propaganda bakanı vardı, Goebbels isimli.
Evet.
E, o Goebbels isimli propaganda bakanının uyguladığı bir takım taktikler, propaganda taktikleri vardı. Bunlar da aslında Soğuk Savaş döneminde de çok kullanılmış propaganda taktikleridir ondan sonra. Yani sürekli olarak böyle toplumları ikiye bölerek, sürekli düşmanlar yaratarak, e, korku üzerinden politika yaparak bir propaganda stratejisidir bu.
Hı hı.
Bilinmeyen de bir şey değil. Yani herhangi birini Hitler'e falan benzetmiş değilim. Öyle bir şey yapmam zaten benim üslubum hiçbir şekilde.
Gazete manşetlerine böyle yansıttılar bunu Sayın Başkan. Ondan dolayı evet.
Yani bilemem tabii, yani herkes herhangi bir şekilde yansıtmakta özgür, sonuçta basın özgürdür. Ama benim ne dediğim ortada. Yani sonuçta bir propaganda stratejisi izliyor tüm adaylar. Ve bu propaganda stratejisinin ben bölücü değil, parçalayıcı değil, ayrıştırıcı değil, bütünleştirici olması gerektiğini hep söylüyorum. Neden böyle? Çünkü hep şunu söylüyorum, bir on biri var, bir on sekizi var, yani birinci, ikinci tur, bir de on dokuzu var. on dokuzu Cumhurbaşkanlığı seçiminin bittiği tarih ve Cumhurbaşkanlığının kim olduğunun belirlendiği tarih. O tarih itibariyle bu ülke çok ciddi sorunlarla karşı karşıya, hem içeride hem dışarıda. Biliyorsunuz pandeminin yarattığı hasar o tarihte de devam edecek. Pandeminin o tarihte biteceğini öngörmüyoruz. Ekonomide çok büyük bir tahribat var. Dışarıda Doğu Akdeniz'de ciddi sorunlar var. Hidrokarbon meselesi var. Dışarıda çok ciddi bir hareketlilik var. Bizim yok sayıldığımız bir hareketlilik. Bu sorunların tümüyle başa çıkabilmemizin yolu toplumu birlik bütünlük içerisinde hareket ettirebilmek, toplumu tamamen kucaklamaktır. Ama seçim stratejisi açısından ötekileştirici, ayrıştırıcı, bölücü bir takım teknikleri kullanırsanız, yani toplumu Türkiye'yi sevenler, sevmeyenler, Türkiye'yi isteyenler, istemeyenler, işte onun dışında çözümü isteyen, istemeyenler diye sürekli bölmek suretiyle bölelim de bir parçası bizim olsun, seçimi garantiye alalım, ondan sonra bakarız düşüncesiyle hareket ederseniz Bu on dokuz itibariyle toplumu bir bütün olarak e, koruyamayacaksınız. Toplumu bir bütün olarak harekete geçiremeyeceksiniz ve sorunlarla toplumsal bütünlük içerisinde mücadele edemeyeceksiniz demektir. Bunu vurguladım sadece.
Goebbels taktiği uygulayan bir adayı mı işaret ettiniz?
Herhangi bir adaya Hitler demek zaten herkes bilir, benim üslubumda yoktur.
Goebbels taktiği uygulayan bir adayı işaret ettiniz mi bu açıklamanızda? Oraya çekilmeye çalışılıyor.
Hayır, herhangi herhangi bir aday için böyle özel olarak bunu vurgulamış falan değilim. Ben sadece eğer adayların propaganda süreçlerinde, adayların kendileri değil, propaganda süreçlerinde ayrıştırıcı, toplumu şunlar ve bunlar, bizden olanlar ve olmayanlar üzerinden ayrıştırmakla propaganda sürecini yürütüyorsanız bu bildik soğuk savaş taktikleridir. Bunun da propagandada babası bilinir ki Goebbels'dir.
Doğru.
Goebbels de Hitler'in propaganda bakanıdır ama bu herhangi bir adaya Hitler demekle hiçbir ilgisi yok. Bir propaganda stratejisine yönelik eleştirimdir benim bu. Ve bu eleştirim bakidir, geçerlidir. Ben propaganda stratejisinin ayrıştırıcı değil, bütünleştirici olması gerektiğini söylüyorum. Aynen Cumhurbaşkanlığının da bütünleştirici olması gerekip ayrıştırıcı, bölücü, parçalayıcı olmaması gerektiğini söylediğim gibi ve o yüzden vurgu yapıyorum hep on dokuzuna. on dokuzu itibariyle bizim parçalanmamış, bölünmemiş, kendi içinde sorunlar yaşayıp da çatışmaya girmeyen bir toplumla yolumuza devam etmemiz lazım. Çok büyük sorunlar var önümüzdeki beş yılda önümüzde. Bu sorunlarla ancak birlik bütünlük içerisinde mücadele edebiliriz. Bu kadar açıktır söylediğim ama her söylenen bir taraflara çekilebiliyor tabii son dönemde.
Evet. Evet, evet. Kö-
Dolayısıyla bunda, buna da çok da şaşırmış değilim açıkçası.
kötü yerden e, girdiler. Hatta Erhan Arıklı'yla e, konuşma tarzınızı e, bütünleştirdiler. Yani Erhan Arıklı da Hitler benzetmesi yapıyor. Tufan Erhürman da öyle yapıyor. E, ne enteresan falan tarzında.
Yani ben açıkçası Erhan Arıklı'nın ne söylediğini hiç duymadım biliyorsunuz. Çok yoğun bir dönem ve sürekli bizim dışarıda mümkün olduğunca az sayıda insanla sık sık görüşmeler yapmak zorunda olduğumuz bir dönem. Sayın Erhan Arıklı'nın bu konuda ne söylediğini duymadım. Hitler benzetmesi de yapmadım. Bunun altını çiziyorum. Tekrar söylüyorum. Bir propaganda bakanı var, Goebbels isimli. Onun uyguladığı stratejiler Soğuk Savaş döneminde de çok uygulandı. Meşhur İngilizler için söylenen o böl ve yönet taktiğinin de bir uzantısı olan bir stratejidir. Benim de söylediğim toplumu bölmeyelim, toplum bir bütündür, ayrıştırmayalım, parçalamayalım.
Evet, evet.
on dokuzu var bu işin. on dokuzundan sonra hem dışarıda hem içeride çok ciddi sorunlarla boğuşmak zorunda kalacağız. Bunu toplumu ayrıştırarak, bölerek yapmamız mümkün değil, son derece yanlıştır.
Doğrudur.
Vurguladığım budur.
Doğrudur.